Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bir duyuruyla karşınızdayım. Kanalımızın duyurusu. Kanalımıza tam bir haftadan beri video gelmiyor. Bunun nedenleri, şu an videoları depoladım. Biraz derslere yoğunlaştım. Biraz da hastaydım. İşte arkadaşlar, serilerimiz yarın bir tane GTA San Andreas bölümüne, 4. bölümüne atacağım. Modlu Survival'da save silindi. Save olmadığı için Modlu Survival'a tekrar başlangıç yapacağım arkadaşlar. Survival Games'te de daha kanalımıza dost kanal olarak kanalını açacak arkadaşıyla Sergin diye bir arkadaşımız katılacak. Onlar da Survival Games, sonra Survival falana başlayacağız. Belki Mod Survival'ı bitiririz, Survival'a başlarız. Kale savaş, yani ölümcül kale savaşları diye ÖKS diye başlayacağız. Hazırlıkları yapıyoruz. Kanalımıza abone olursanız seviniriz. Bir de animasyon gerekiyor. Animasyon, intro yapabilecek biri varsa bana ulaşabilir mi? Ulaşırsa güzel olur. Yani diyeceğim duyuru bu kadar. Kanalımız şu an daha 3 abone. Şunlar abonelerime de teşekkür et. Şu an 4 abone, pardon arkadaşlar. Hepsine teşekkür ediyorum. Çok iyi. 4 abone olmuşuz. Gitgide kanalımız gelişiyor arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bugün günlerden cuma. Hayırlı cumalar. İyi akşamlar. Bay bay.